Arkadaşlar merhaba. Web tasarım final projem için kedi sahiplendirme sitesi yapmıştım ben. Ve sitemin adını Miyav koydum. Kedi sahiplendirme sitesi yapmamın nedeni kedilerimizi sahiplendirirken güvenli yuvalara gitmesini istediğimiz için bir sınav formu var. Sınav formunu oluşturduktan sonra kediler yuvalarını buluyor. Bu şekilde. Slider'ımızda sloganımız var. Ana sayfamız bu şekilde ilerliyor. Sahiplenmek istediğiniz kedi üzerine tıkladığınız zaman sahiplendirecek kişinin adı soyadı, nerede yaşadığı ve kediyi neden sahiplendirdiği hakkında bize bilgi veriyor. Ve kedisine mahlaslar takmış ve kedi hakkındaki olumlu görüşleri bizlere sunmuş. 1 yaşında yakışıklı erkek İran kedisi. Her zaman karanfil ve gülüme taliplerimi beklerim. İlgiyi çok severim ama sıkıntıya gelemem. Bakım benim için çok önemli. Eğer sahiplenmek istiyorsanız sahiplenmek istiyorum butonuna tıklayıp kişisel bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra devam et butonuna tıklayıp sınava girebiliyorsunuz. Sınavdaki soruları en doğru şekilde yanıtladıktan sonra formunuzu gönderiyorsunuz. Gönderdikten sonra size olumlu veya olumsuz geri dönüş sağlanıyor SMS yoluyla. Duyurular kısmında duyurulara tıkladığımız zaman günlük duyurularımızı görebiliyoruz. Kedi anatomisinin genel özellikleri hakkında bir duyurumuz varmış. Buna tıkladığımız zaman kedimizin hakkındaki genel anatomi hakkında bilgiler veriyor bize. Bu şekilde. Kedi türleri altında bir başlık var. Sarman kedisi, Scottish Fold. İstediğimiz bir kedi türünü seçip onun hakkındaki genel özellikleri görüyoruz. Gördükten sonra kedi eğer sizin sahiplenmek istediğiniz kedi türüne uyuyorsa kediyi sahiplenmek için ilanları görebiliyorsunuz. İlanları gör diyoruz. British Shorthair kedisi hakkındaki ilanlarımız bulunuyor. 4 tane ilanımız varmış. İstediğimiz kediyi seçip onun hakkında bilgileri aldıktan sonra sahiplenmek istiyorum butonunu tıklayıp devam et deyip sınava giriyorsunuz ve formu gönderiyorsunuz. Bu şekilde beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.